Türkiye sağlık alanında çağ atlıyor. Hastalık riskleriyle mücadelede adından sıkça söz ettiriyor. O hastalıklardan bir tanesi de Sma. Yeni doğan tarama programına ilişkin Sağlık Bakanı Fahrettin Koca açıklamalarda bulundu. Sma da tarama programına dahil edildi dedi.
Yeni doğan tarama programını ısrarla sürdürüyoruz. Böylece yılda ortalama 25 bin bebek ve çocuğumuz erken tanı ile tedavi ve rehabilitasyon fırsatına sahip oluyor. Bu yıl tarama programına konjenital adrenal hiperplazi ve SMA'yı da ekledik. Geçtiğimiz yıl sonunda evlenecek çiftlerde, yeni doğan bebeklerde ise bu yıl Mayıs ayında Sma taramasını başlattık. Çiftlere rehberlik ediyor, tespit ettiğimiz bebeklerin en kısa sürede tedavisini başlatıyoruz.
Sma hastalığının bir ödeme sorunu olmadığını belirtti Sağlık Bakanı. Sma Bilim Kurulu'nun önerdiği bir ilaçtan bahsetti. Kullanıma alınmak üzere işlemlerin başlatıldığını ifade etti.
Özetle etkisi hakkında net bir kanıt bulunmayan bir tedaviden bahsediyoruz. Konu bir mali konu değildir. Etkisi kanıtlanmış bir tedaviyi uygulamaya hazırız. Ancak daha önce de ifade ettiğim çocuklarımızın denek olarak kullanılmasına izin vermedik, vermeyiz. Bu durumu mali bir konu haline getiren duygu tacirleridir. Bu hiçbir yanı temiz olmayan pazarlama tekniğiyle insanların temiz hisleriyle başlattıkları kampanyaları kirleten yine bu duygu tüccarlarıdır, yani geri planda firmadır.
Rica ediyorum. Böyle bir usulümüz yok Mustafa Bey. Rica ediyorum. Rica ediyorum.
Kıymetli milletvekilleri, mevcut ilacın kullanım zorluğu olan durumlar için bilim kurulumuz bir başka ilaç olan, oral kullanımı olan yine etkisini göstermiş ikinci bir ilacın daha kullanımını önerdi.
Diğer sorulara geçelim Sayın Bakanım. Vaktimiz kısıtlı.
Bak, ikinci bir ilacı önerdi. Yine yurt dışından bilim kurulu. Bu ilaç için de kullanıma alınmak üzere işlemleri başlattık. Bu ilaç, ikinci ilaç için.